Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Emir. Bugün sizlerle beraber sezon bir Minecraft Sade Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, bugün sezon bir Minecraft'a başlıyoruz. Bayağıdır video gelmiyordu. Ee, bunun sebebini hemen açıklayayım. Gençler, ben yani video çekemiyordum. Vallahi biraz video izliyordum. Yani biraz video çekesim gelmiyordu ama bugün videoyu e, bu videoyu çekiyorum. Bayağı, e, önceki videoya bayağı e, bir yorum geldi ve bayağı bayağı izlendi. O, o yüzden teşekkür ederim. İsterseniz hemen videoya geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, hemen od-, isterseniz odun kırmaya başlayalım. E, şu an ağacı benim don-, donuyor. O yüzden kusura bakmayın. Odun toplamakla başlıyoruz. Birkaç tane odun toplayalım hemen. Şu ağacı alalım. Kır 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 kır. Oh, gelsin odunlar. Oha, bir sürü varmış lan. Ve zor kırılıyor biraz. Şunu da alayım hemen. Hemen bir tane craftingimizi yapalım. Ee, hemen şunu birleştir. Çubuk yap. Hemen şuradan kazma yapacağım. Kazmamı yaptım. Şöyle yaparsam daha iyi olur. Heh, tamam. Şimdi kazmayı yaptım. Aşağıya inip taşımı toplayacağım. Balta yapmadım çünkü e, direkt taştan balta ve kazma yapacağım. Kılıcımı, küreğimi falan hep taştan yapacağım. O yüzden sadece bunu yaptım. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Boşuna tahta balta yapmayın. on yedi tane toplayacağım hepsini yapmak için. Kürek de yapacağım tabii. Şu an ekran biraz karanlık çünkü aşağıdayım. O yüzden karanlık gözükebilir size de. Son bir tane ve çıkıyorum. Çıktım. Tamam, çıkıyorum ben. Hadi bana eyvallah. Görüşürüz. Ben çıkamıyorum. Çıkabilsem oynayacağım da güzelce. Oh, çıktım. Çıktım. Çok zor bir şeydi. Çıktım. Bu ara Minecraft'ta iyi oynayabiliyor musunuz? Ben valla Minecraft'ı iyi oynarım. Siz nasılsınız Minecraft'ta onu söyle yazabilirsiniz. Şunu şununla birleştir. Kazmayı al. Şimdi bir tane daha çubuk yapacağım. Bir daha çubuk.
altı tane, sekiz tane yaptım. Şunları birleştir. Ee, şöyle bir tane e, balta. Şöyle kürek. Şöyle de kılıç. Yalnız kılıç için çok uğraştım, farkında mısınız? Gençler benim tabi şu an Minecraft'ı ben bayağıdır oynamıyorum. O yüzden biraz değişik geliyor bana. Yani çok iyi oynayamazsam kusura bakmayın. Valla Minecraft'ı bayağıdır oynamıyorum ya. Özledim Minecraft'ı. Biraz odun toplayalım hemen. Bu arada Minecraft videoları gelecek ve videoda şu an sık sık atmaya çalışacağım. Her gün atmaya çalışacağım. Her gün atarım, atamazsam da yani derslerim falan olur herhalde, bilmiyorum yani. Hemen azıcık odun toplayalım. Odun lazım olacak çünkü ev yapacağız abi. Ev yaparken odun tabii lazım olacak. Ya benim ekranım mı kısık ya? Ben ondan mı kötü görüyorum? Aynen benim ekranım kısıkmış. Tamam. Onu kıramıyorum. Şunu kırayım. Şunu da alayım ve ev yapmaya başlayacağım. Şimdi ev için düz bir alan bulmam gerekiyor. Ben evi aslında deniz, e, suya yapacağım. Buraya. Hani ben oraya yapayım. He, hemen şeker kamışlarını alayım. Buraya da şeker kamışı için geldim zaten. Hem ev işinin e, azıcık şuradaki ağaçları kıracağım. Ay yarsa. Buradaki ağaçları kıracağım. Şöyle e, yol yaparak başlayacağım eve. Yani öyle olacak. Ama ilk başta şöyle şeker kamışlarını alayım ben. Alıştım gibi lan. Minecraft'ı bayağıdır oynamıyorum ama alıştım sanki biraz. Ee, evi hatta sonraki bölüm yapalım. Ben bir tane spawn point çekeyim şuraya. şuraya. Spawn point. Spawn point'i ben buraya al, almak istiyorum direkt. Yani uğraşmayalım. Spawn point. Spawn point. Buraya ben spawn point'imi çektim. Şimdi ben e, bir tane maden arayacağım. Ama maden ara Aa, maden varmış yanımızda. Şuradaki kömürü alacağım şurada. Benim hassasiyetim mi şey ya? Benim hassasiyetim şey galiba. Ha, şu klavye farede değil. Bu anda da değil. Hassasiyet nerede abi?
Bakayım hemen. Benim hassasiyetim fazla gibi ya. Ben çünkü fazla geldi arkadaşlar. Yani. Hassaslığı azıcık azalt abi. elli dört tamam. İyi. Bu iyi. Şurada kömür var. İlk başta onu alacağım ve şuradaki madene gireceğim. Düştüm. Bir şey olmaz. Bir dahaki bölüm ev yaparız büyük ihtimalle. Bu bölüm azıcık maden yapacağım. Çok fazla yapmayacağım. Birkaç tane demir toplarım. Yani elmas bulmakla uğraşmayacağım çok. Elmas bir dahaki bölümlerde buluruz zaten ya. Bu bölümde bulmaya çalışacağım ama bu bölümde büyük ihtimalle bulamayacağım. Belki de buluruz yani. Şansa bağlı o. Ee, ben neyse ben madene gidiyorum ya. Madende kömür boldur zaten. Oy. Ee, maden yok. Burası maden değil miydi? Fake. Ya fake'e düştük. Neyse biz şuradan on birinci kata inelim. Bu arada size kazma taktiği göstereyim. İki blok açın şöyle. Sonra aşağı aşağı şöyle gidin. Şöyle yani. Lava düşmemek için. Yani böyle gidebilirsiniz. Ben azıcık düz gideceğim. Ee, şu an ekran bayağı karanlık. O yüzden meşaleyi yapacağım ben. Dört tane var vallahi, bu da az. O yüzden direkt kömür bulmam lazım benim. Her, her tarafı kazacağım, kömür arayacağım. Öyle işte. Aslında dışarıda kömür olabilirdi ya. Buralardaki kö- kömür zaten olur. Bakıyorum her yere ama bulamıyorum. Vallahi kömür yok. Kömür bulmam lazım. Yoksa madene giremeyiz. Ya bir şey olsaydı güzel olurdu ya. Neydi? Optifine olsa güzel olurdu. Ama abi kömür yok ya. Kömür olsa direkt meşale yapacağım ama kömür yok. Odunum var zaten. Hatta onları dönüştüreyim ben direkt. Ne kadar odunum olacak acaba? Odun altmış dört artı yirmi yedi. Heh. Tamam, o da güzel. Hani güzel bir odunumuz var. Bu arada facecam'li video da gelecek, onu söyleyeyim.
Ama şimdi biraz böyle facecam'siz oynayacağım. Ama ileride facecam gelecek. Bu net arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İleride facecam gelecek. Aha maden. Kömür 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 kömür. Şuraya ama yok ya. Şuraya koyacağım. Üf, bayağı büyük bir maden yalnız bu. Hatta mağara burası galiba ya. Madenle mağara aynı şey zaten. Şuradan hemen biraz kömür toplayayım. Bu ara ne tarz videolar çekeyim onu da yazın yorumlara. Yani istediğinizi çekerim. Tabi P U B G, Brawl Stars o ikisini çekemiyorum. Brawl Stars çok gelebilir yorum olarak. Yani Free Fire'a isterseniz devam edebilirim. Yani Free Fire'a çok izlendi. İsterseniz devam da ederim yani. Ee, oh! Ölüyordum az daha var ya. Neyse ölmedim yani. Evet arkadaşlar hemen geri geldim. Ay düştüm. O demir. Demiri severim. Şöyle üç tane demir olursa direkt kazmamı yapacağım ben. Hadi bir tane daha demir ya. Zümrüt buldum. Zümrüt buldum ama zümrüt için demir kazma yok. Demir kazma yapacağız. Şey bulalım. Demir bulalım bir tane. Bir tane bulursak ha, tamam bulduk. Şunu alıyorum direkt demir kazmamı yapacağım ben. O, orada ya orada demir mi var? Ha yokmuş, tamam. Zümrüt aslında çok önemli değil ama zaten kazmam kırılacak. Zümrütü de alırım ben. Ay şey yapmayı unuttum. Ne kadar taşım var? Taş. Oha elli tane var. Ha, ben kazdım zaten. Taş toplamıştım. Ee, şuraya koyalım. Hemen kazmamızı yapacağız. Bir tane kömür atalım yetiyor. Bunu da söyleyeyim bu arada. Bir tane kömür her zaman altı tane şey pişirir. altı tane yani herhangi bir şeyi pişirir. Pişen bir sürü şey var zaten. Oo, bayağı burada bayağı demir varmış. Şunları toplayayım hemen.
Ay oraya kırıyorum. Oyunum dondu. Evet. Tamam. Oyunum geldi. Donuyor abi. Çok donuyor. Neden donuyor hiç bilmiyorum. Biraz hassasiyet değil. Hassasiyetle alakalı değil. Hassasiyet. Hassasiyet. Hassasiyetle alakalı değildir ya. Azıcık çubuk yapalım. Ay. Az daha şey yapıyorum var ya. Hemen kazmamı yaptım. Bu kazmayı atabilirim artık. Bu kazmayı attım. Hemen demire geçiyorum. Gelmişken şu zümrütü de kıralım. Bulmuşken. Zümrüt bulmuşum. Niye almayayım? Zümrüt aldım mı? Aldım. Aslında zümrüt önemli değil ya. Neyse aldım işte. Aa, zümrüt de önemli. Belki köy falan buluruz. Bilmiyorum yani, ilerleyen bölümlerde köy falan da bulabiliriz. Arayabiliriz yani. Zaten büyük ihtimalle köy ar arayacağız. Köy, köy arayacağım hatta. Arayacağız değil. Arayacağım. Zaten birkaç bölüm sonra köy aramaya başlarım. on dört dakikalık video olur şu an. Yani çünkü ben daha maden yapamadım doğru düzgün. O yüzden bu video biraz uzun olabilir. Abi benim oyun biraz kasıyor ya. Oyun kasıyor nedense. Neden kasıyor hiçbir fikrim yok. Baksana abi. Bu demirleri de alayım. Bayağı demir varmış burada. Oha, bayağı demir var. Şunları toplayayım hemen. Şunu da kırıyorum. Alıyorum. on dört tane demirimiz var. Bir arada yedi tane demir hiç gördüm mü ben ya? Neyse şunu da alayım. Buradaki demirleri de alayım. Pişsin on, pişireceğim, pişireceğim onları da. Bu ara bayağı demir topladım ya. Bir tam olarak yetmez ama yani. Biraz daha toplayayım, videoyu kapatacağım zaten. Çünkü e, zor yüklenir. Uzun video yaparsam. Öyle de sizin canınız sıkıl, sıkılır. Benim de canım sıkılır, sizin de.
Birkaç tane daha demir toplayayım gideceğim. Hatta şu demirleri alayım, onun yanındaki demirleri alayım, gidip e, videoyu kapatacağım. Çünkü uzun bir video olmayacak dediğim gibi. Çok uzun olmasın. on beş dakika oldu bile. Şu demirleri alayım, direkt videoyu bitireceğim zaten. Kaç tane var burada? dört tane. dört tane de iyi. Ee, tamam. Şunu da kırayım, boş boş durmasın. Hemen videoyu bitiriyorum. Bay bay. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olun lan. Abone ol. Abone olmadıysan direkt abone oluyorsun ve like atıyorsun. Zaten videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Genellikle dislike atmayın ama. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.